Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TOGG versus Passat yapacağız. Daha önce biliyorsunuz TOGG versus Tofaş yapmıştık. Berabere kalmışlardı. Bugün de TOGG'la Passat'ı kapıştırma mı? Çok istemişsiniz. Gördüğünüz gibi solda TOGG bizlerle yerli arabamız. Yanında Volkswagen Passat var arkadaşlar. Bugün ikisini şöyle dört farklı uçma parkurunda yarıştıracağız. TOGG'u ben kullanacağım bugün arkadaşlar. TOGG bende bugün kırmızı rengiyle. Yanında Passat var. Passat'ı bugün Batman'e verdim. TOGG'la ben yarışacağım. Passat'la Batman yarışacak. dört farklı uçma parkuruna gideceğiz. TOGG'cular, yorumlarınızı bekliyorum. Passatçılar, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım bugün Passat mı daha iyi olacak? Daha iyi yarışacak yoksa TOGG mu? Birazdan göreceğiz. İlk olarak Batman başlasın. Passat'ı kullansın ve bakalım sonuçlar nasıl olacak. Çok merak ediyorum abi. Tofaş'la berabere kalmıştı TOGG biliyorsunuz. iki iki idi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bugün yine çok güçlü bir araç. Çok rekabet halinde olacak bir araç. Ve sizin de çok istediğiniz bir kapışma. Passat versus TOGG başlıyor arkadaşlar. Uçma parkuruna başlamadan önce arabanın içini Batman bize gösteriyor. Bu orijinal Passat'ın içi değil tabii ki arkadaşlar. Ve bakalım bugün neler yaşayacağız. Ve şu an için Passat'la Batman'i izliyoruz. Neler olacak gerçekten çok merak ediyorum. Passat mı kazanacak, TOGG mu kazanacak göreceğiz abi. Şimdi tam gaz ileri. Sakın frene basma. Sakın ayağını gazdan çekme Batman. Bas abi. Bas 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 bas. Hiç çekme gazdan ayağını. Bas abi. Tamamen gaza basıyorsun. Bas abi, bas abi. Şimdi uçuş. Bayağı iyi uçtu be. Gerçekten bayağı iyi uçtu. Abi çok iyi. Gayet güzel uçtu. Bu kadar iyisini beklemiyordum Passat'tan ben. Volkswagen Passat gerçekten beklediğimin daha üzerinde, daha üstünde bir uçuşla iyi uçtu. Ama henüz ben yarışmadım arkadaşlar. TOGG'la öyle güzel uçacağım ki bugün TOGG'la T on X modeliyle güzel bir performans göstereceğim. Bakalım elektrikli arabamız TOGG neler yapacak, İzleyelim abi. Şu an için başladım zaten. Tam gaz ileri, fren yok. Gazdan ayağımızı çekmek yok arkadaşlar. Burada çekeceğiz. Burada çekeceğiz abi. Şimdi buradan sonra tam gaz. Abi tamamen gaza basıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen gaza basıyorum. Çok hızlı bir şekilde uçmaya çalışacağım. Ve Batman'i geçmeye çalışacağım. Oo, kameraman güzel çekti bizi yalnız. Ve şimdi uçuş. TOGG'un gücünü göstereceğim bugün sizlere. Passat. Şimdiden geçtim bile abi. Abi çok geride kaldı. TOGG gücü. Gerçekten çok güzel bir performans sergiledim. Bakın abi, ben soldayım. Passat da aşağı tarafta görebiliyorsunuz umarım, sağ tarafta.
bir sıfır öne geçtim bile. Hadi o zaman ikinci parkura gidelim. dört farklı uçma parkuru demiştik arkadaşlar. İlk parkurda kazanan benim. TOGG'la bir sıfır öne geçtim Passat'a karşı. Şu an Batman ikinci parkura başlıyor. Bakalım durum iki sıfır mı bir bir mi olacak? Zaten göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Volkswagen Passat'ı izliyorsunuz. Batman geliyor. Bak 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 nasıl geliyor ama. Araba yılan gibi arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Volkswagen Passat. Bakalım durum nasıl olacak ve sonuçlar nasıl değişecek beraber göreceğiz. Şu an biraz Passat zorlanıyor gibi arkadaşlar. Batman gaza bas abi, çok yavaş gidiyorsun ya. Abi gaza bas, gaza bas, gaza bas. Çok yavaş geçtin oradan. Baya yavaş geçtin hem de. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama baya bir yavaş geçti. Volkswagen Passat'la şu an için düştüğü noktaya bakıyoruz Batman'in. Suyun içinden girer çıkar. Abi şöyle söyleyeyim. Yani iyi ya. Hani mükemmel değil ama düştüğü noktaya baktığımızda e, ne kötü ne iyi arkadaşlar aslında ya. Orta derece bir uçuş yaptı. Çok daha iyisi tabii ki olabilirdi. Passat uçuşunu gerçekleştirdi ama henüz TOGG'u görmediniz arkadaşlar. Şimdi ben güzel bir uçuş yapayım da şu Passat'ı bir yenelim arkadaşlar. TOGG gücü geliyor. Elektriklinin gücünü göreceksiniz. Ve TOGG T on X karşınızda. Buradan geçiyorum. Önce sola, tekrar sağa geçtim ve şimdi tam gaz ileriye abi. Tam gaz ileriye. Umarım batarya bitmez. <laughs> Yolda kalırız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi uçtuk. Hadi bakalım. Abi şu an şöyle söyleyeyim size. Ben Passat'ı geçtim abi. Diyeceğim de biraz geriye düşüyorum gibi. Sürüklenebilmem lazım sakın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi be. Geçtim. Ama suyun içinde kalmayayım. Çıkaralım şuradan. Tamamdır, sıkıntı yok. Abi şöyle söyleyeyim. Bakın Passat tam arkamızda. Bir suyun içinde kaldık. Çok az bir farkla. Ben daha fark atacağımı düşünmüştüm ama TOGG'la ikinci uçma parkurunda yine başarıya ulaştık. Durum iki sıfır. TOGG iki, Passat sıfır ama daha iyisini yapabilmem lazım arkadaşlar. Passat'la aramızdaki mesafe gitgide azalıyor. Çünkü çok yakın uçuyoruz. Üçüncü parkurda şu an için Passat'ı izleyeceğiz. Batman'in performansı nasıl olacak beraber bakacağız. Ve umarım performansı Passat'ın TOGG'dan daha iyi olmaz. Bugün TOGG kazanması lazım arkadaşlar. Hadi bakalım Passatçılar. İyi izleyin abi. Batman'i destekleyin. Like'ları gönderin. Şimdi uçuş. Üçüncü parkur. Çok iyi uçtu. Gerçekten güzel uçtu bu sefer. Bu sefer güzel uçtu abi. Düştüğü nokta, sürüklendiği nokta çok önemli. O yüzden Passat'a güvenebilirsiniz arkadaşlar. Passat'a güvenin. Passat'a güvenin. Batman'le çok az bir sürüklenme. Abi durum Gördüğünüz gibi yani şöyle söyleyeyim. Ee, iyi uçmadı abi. Yani iyi uçmadı. Daha iyisi olması gerekiyordu arkadaşlar. Bir tık daha iyi uçabilirdi. Ama Passat'ın performans Batman'le gördüğünüz gibi burada. Ama TOGG'u henüz görmediniz. Abi araba müthiş ya. Elektrikli bir S U V TOGG T on X'te şu an için üçüncü parkurda yarışıyorum. üçüncü parkurda durumlar değişebilir arkadaşlar. Ya üç sıfır ya iki bir olacak. O yüzden Passat'ı geçmem lazım. Hızlandırıcılardan devam edeceğim. Tam ortadan gideyim ki hızlandırsın beni. Güzel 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 güzel. Şimdi uçuş. Hadi bakalım. Passat korksun arkadaşlar TOGG'dan. TOGG'dan korksun. Tofaş'la berabere kaldık ama Passat'ı yeneceğiz gibi duruyor. Bakalım. Abi şu an tam Passat'ın önüne düşeceğiz gibi duruyor. Geçtik. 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 Rahat olun be. Olay budur abi. TOGG üç, Passat sıfır. Şu an için artık her şey bizden yana arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Passat biraz gerimizde kaldı. Yalnız Passat biraz daha iyi yarışsa Batman'le bugün bizi yenerdi arkadaşlar. Gerçekten yenerdi. Biraz daha iyi olması lazımdı. Ama gördüğünüz gibi TOGG üç, Passat sıfır. Şu an üç sıfır galibiz ama son parkuru tabii ki yaşayacağız ve göreceğiz. Şimdi yine Batman'e devam ediyoruz. Durum dört sıfır mı olacak? üç bir mi olacak? Beraber göreceğiz. Şu an için Passat yardırmaya başladı abi. Burası çok güzel. En sevdiğim uçma parkurlarından bir tanesi. Tabii Batman'in performansı nasıl olur onu birazdan göreceğiz. Ama bayağı bir hızlı gidiyor bu sefer. Bayağı bir sinirlenmiş. üç bir bari olsun diyor. Bir puanımı bari alayım diyor. İyi uçtu. Gerçekten güzel uçtu. Passatçılar sanırım puan geliyor. Bir puan da olsa dört sıfırdansa üç bir daha güzel arkadaşlar. dört sıfır yenilmek daha kötü ama üç bir, bir puan bir puandır. Şu an için abi aşağı düşüş. Bence gayet iyi noktaya düştü. Biraz da sürüklenir. Abi hiç sürüklenemedi ya. <laughs> Hiç sürüklenemedi. Ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten diyorum. Passat bu sefer işini güzel yaptı. Batman'in performansı Passat'la son parkurda da olsa gayet güzeldi. Durumu üç bire getirebilir Passat. Ee, tabii ondan önce benim kötü uçmam lazım arkadaşlar. O zaman hadi bir TOGG'la bir uçuş yapalım. Dördüncü uçma parkuruna devam ediyoruz. Son uçuş. Daha sonra sonuçları açıklayacağım arkadaşlar. Ve şu an tam gaz ileri abi. Ayağımızı gazdan kesmek yok abi. Ayağımızı gazdan kesmek yok. Tamamen ileri diyoruz. Tam gaz ileri diyoruz. Şu an için rampayı gördüm. Şimdi uçtum. Hadi geçsin de geçsin. Yok abi bir puan bile vermem ben Passat'a. Passat'a bir puan bile vermeyeceğim. dört sıfır ben kazanacağım bu yarışı. dört farklı uçma parkurunda TOGG versus Passat yapıyoruz bugün. Yalnız, yalnız Passat'ın gerisine düşüyorum. Sürüklenirsem alırım. Bir sürükleneyim. Sürüklen be. Abi sürüklen birazcık ya.
üç bir oldu resmen, bir puan aldı ya. dört sıfır yapacağımız bir karşılaşmaydı. Ama son anda resmen ya. Son parkurda işler değişti. Maalesef demeyelim, zaten kazandık abi. dört sıfır olacağına üç sıfır üç bir kazanmış olduk. TOGG'un gücünü gördünüz. TOGG farklı arabalarla yine dört farklı parkurlarda ya da daha farklı serilerde yarışmaya devam edecek arkadaşlar. TOGG üç, Passat bir, kazanan TOGG oldu. Yerli arabamız kazandı. Umarım favori arabanız TOGG'dur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.